Ankara'da motosikletli iki hırsız kapalı dükkan önünde duran otomobil lastiklerini çalarak kayıplara karıştı. Çaldığı lastiği kıyafet gibi üzerine giyen hırsızların o anları ise güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Yenimahalle ilçesi 1468. Caddedeki bir otolastik dükkanında meydana geldi. Gece saatlerinde kapalı dükkanın önüne yanaşan iki motosikletli raflarda duran eski lastikleri çalarak kayıplara karıştı. Hırsızlardan birinin çaldığı lastiği kıyafet gibi üzerine giydiği anlarsa dikkat çekti. Durumu öğrendiklerinde şaşırdıklarını belirten işletme sahipleri ise şikayetçi olacaklarını dile getirdi. Hırsızlık anı güvenlik kameralarına yansıdı. Dükkan sahibi mağdurlardan Niyazi Danışman şaşkın halde olduğunu söyleyerek birkaç gündür sabahları geldiğimizde lastiklerin eksildiğini fark ettik. Kameralara bakınca böyle bir olayla karşılaştık. Şaşkın bir şekilde izledik. Hala da şaşkınız. Arkadaki kişi motorunu kullanan çocuğun kafasına 2 tane lastik geçirmiş. Kendi de 4 tane lastik alarak uzaklaşmış. Böyle bir şeyle ilk kez karşılaşıyoruz. Lastiklerin maddi bir değeri yok. Olayın üzücü olan yanı lastiklerin yakılıp çevrenin kirletilmiş olmaları. Şikayetçi olmayı düşünüyoruz ifadelerini kullandı.